Değerli AltıYedi izleyenleri, bu hafta yeniden sizlerle bir aradayız. Malum Amerikan seçimleri, tüm dünya Amerikan seçimlerini yakından takip etti. Öncesi ve sonrasıyla Amerikan seçimlerini Alihan Limoncuoğlu hocamızla değerlendiriyoruz. Alihan hocam, Amerika'daki seçim sürecini bitirdik. Bütün dünyanın beklediği bir süreç vardı. Aslında seçim sürecini hem siz hem ben tahmin ediyorduk. İşte Donald Trump'ın kazanacağını öngörüyorduk. Ama seçim sonucu kadar hocam tartışılan bir şey var. O da Donald Trump'ın kabinesi. Ben bugün sizle bunu konuşmak istiyorum. Müsaadeniz olursa ilk sorum, isim isim gitmek istiyorum.
Tabii seçimle başlayalım önce bir.
Olur, isterseniz seçimle başlayalım. Seçim sonucunu nasıl okuyorsunuz hocam?
Yani şunu söylemek lazım. Bir kere evet bir kısım insan Trump'ın kazanacağını öngörüyordu ama herhalde bir rahat kazanacak diyebilen çok az kişiden biri bendim diye hatırlıyorum. Doğruysa. İkincisi de hani şunu da itiraf etmeliyim ki hani medyaya çıkan hocaların vesairenin, uzmanların arasında herhalde rahat kazanacak diyen tek kişi bendim. Bir de ama ben bile hani seçim gecesi başka televizyon kanallarında hatırlarsınız kırmızı kravatımla çıkarak zaten mesajı da verdim ama ben bile bu kadar büyük bir farkı beklemiyordum açıkçası.
Özellikle salıncak eyaletlerin birer koltuğa dönüşeceğini beklemiyordunuz herhalde.
Aynen.
Birer kırmızı koltuğa.
Aynen. Ve hatta yani ilk başta yalan da söylemeyeyim şimdi. Özellikle batıdan gelen anketler biraz daha Harris'in önde olduğunu gösteriyordu veya kafa kafaya olduğunu gösteriyordu. Pennsylvania'da ilk sandıklar açıldığı zaman bir acaba mı dedim. Sonra açtım baktım tabii nereler açılmış diye. Baktım Pittsburgh şehrinin şeyleri açılmış. Ha dedim tamam büyük şehirse dedim bu dengelenir zaten dedim. Yani şunu söylemek lazım. Çok büyük bir başarı bir kere. Hem senatoyu hem Temsilciler Meclisi'ni hem de sarayı aldılar. Bu Anayasa Mahkemesi atamaları da yapılacak. Anayasa Mahkemesi'nde uzun bir süre Cumhuriyetçilerin fazla olacağını gösteriyor. O yüzden de çok net bir şekilde çok büyük bir başarı. Şuna dikkat çekmek istiyorum sadece bir çok kısa. Hiç konuşmadığımız bir oy grubu vardı yıllardır bizim dünyada. Erkek oyu. Bence bu seçimden sonra artık erkek oyundan bahsetmeyenler, erkek oyunu konuşmayanlar yanlıştılar ve eksikteler. Bu seçimde erkeklerden oy alamayan bir Kamala gördük çünkü. İşte zenci veya işte Afrikalı Amerikalı veya siyahi ne diyorsanız erkeklerden dahi oy alamayan Kamala Harris'i gördük. Bu erkek oyu da artık blok halinde hareket etmeye başlayacak gibi. Ben eminim bunu biz etkilerini sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde veya Kuzey Amerika'da değil, yakın zamanda Avrupa'da ve ülkemizde dahi konuşmaya başlayacağız.
Erkek oyunun önemini bence gördük. Bir harita getirdim.
Bugün
Kamala Harris'in Biden'dan daha çok oy aldığı bölgeler, eyaletler haritası bakın. Harita yok. Niye? Çünkü hiçbir eyalette alamamış Joe Biden'dan daha fazla oy. Yani Kamala Harris çok kötü bir adaydı. Ben en baştan beri söyledim. Her ne kadar yok Harris kafa kafaya getir işi falan da deseler.
Biden dedemiz Kamala Harris'e göre daha mı dişli bir aday olurdu Trump için?
Ya bu yaşta olur muydu bilmiyorum ama geçen seçimdeki yaşında daha dişli bir aday olduğunu zaten kazanarak da gösterdi diye düşünüyorum.
Peki hocam seçim...
Beyaz ve bakın sosyoloji çok önemli. Sosyoloji bilimini bazen küçümsüyorlar veya işte çok ciddiye almıyor insanlar ama sosyolojiye uygun aday. Biz bunu Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de gördük. Sosyolojiye uygun aday çok önemli. Amerikan sosyolojisine uygun bir aday değildi Kamala Harris.
Peki hocam Kamala Harris artık geride kaldı. Muhtemelen bir kez daha konuşmayacağız kendisine. 20 Ocak'tan sonra hiç bahsetmeyeceğiz.
Umarım.
Tabii bundan sonra dünyanın içinde bulunduğu durum <coughs> sebebiyle aslında Trump'ın nasıl bir dünya politikası izleyeceği bizi daha çok ilgilendiriyor Amerikan iç siyasetinden ziyade.
<laughs>
Ve hemen işte Trump'ın açıkladığı isimlere baktık ve özellikle şunu gördük. İşte ilk önce Amerika'nın sanki ilk önce İsrail'e dönüştüğü bir kabine ortaya çıktı. Özellikle işte Dışişleri Bakanı Marco Rubio'dan, işte Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Elise Stefanik'ten veya Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz'tan bahsetmek gerekir. Ki siz bu isimler hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Rubio'yla başlarsak.
Yani Rubio çok Türkiye dostu birisi değil. Bunu zaten biliyoruz biz. Ama Rubio'nun çok Türk dostu olmaması hükümetin genel politikalarını ben çok negatif etkileyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Özellikle PYD'ye verilen destek konusunda Trump bayağı bu sefer ciddi. Siyasal kağıtlar çıktı biliyorsunuz seçimden hemen sonra zaten çıkmaya başladı. Ve PYD olan destek sıfırlanmasa bile en azından oldukça azalacağını net bir şekilde söyleyebiliriz, görebiliriz. Bu bakıma iyi Türkiye açısından. Fakat tabii İsrail-Filistin meselesinin daha da ateşleneceğini düşünüyorum ben. Trump bu işi bitirmeye çalışacak fakat karşılığında da nasıl Golan Tepeleri İsrail toprağıdır dediyse büyük ihtimalle Batı Şeria'yı da
Ben de ona değinecektim hocam. Batı Şeria çokça dillendirilmeye başlandı.
evet yani İsrail'e verecek gibi geliyor bana açıkçası. Fakat Gazze'ye sıkışmış bir Filistin'den bahsetmeye başlayacağız gibi. Bu da açıkçası Filistinliler için tabii çok parlak bir gelişme değil.
Şimdi hocam bir de Birleşmiş Milletler'e değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'de İsrail neredeyse kurumu tanımadığını ilan etti.
Evet.
İşte Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini istenmeyen adam ilan etti.
Evet.
İsrail'e girişini yasakladı. Ve Amerika Birleşik Devletleri de aslında Birleşmiş Milletler'de İsrail'in yanında dursa da Bulundurduğu daimi temsilci daha çok böyle dünya politikasına uyumlu, daha diplomatik dil kullanan birisiydi. Ama şimdi Trump'ın açıkladığı Elise Stefanik tam tersi, deyim yerindeyse sıkı bir İsrail destekçisi, işte Amerikan fonlarının düzgün yönetilmesini savunan Birleşmiş Milletler'de ve hatta işte Birleşmiş Milletler'in Filistin temsilciliğini neredeyse terör örgütü olarak tanımlayacak birisinden bahsediyoruz.
Evet.
Galiba Birleşmiş Milletler'in de böyle çalkantılı bir döneme gireceğinden bahsedebilir miyiz hocam?
Kesinlikle. Zaten şunu söylemek lazım. 90'ların başından beri, Soğuk Savaş bittiğinden beri Birleşmiş Milletler'in yapısı, özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısı biliyorsunuz tartışmalı. Bu 90'lı yıllarda ortasında itibaren Almanya ile Japonya'yı da mı Güvenlik Konseyi'ne alsak filan gibi şey olarak, daimi olarak alsak gibi böyle sempatik <laughs> fikirlerken şimdi artık iyice ayyuka çıkmış durumda. Zaten ülkemizde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'da net bir şekilde görüyoruz. Hep o beşten büyüktür söylemi önemli. Birçok kişi de zaten bu yapıdan memnun değil. Bizim de siz, benim de sizin de hocam 90'lı yılların başında herhalde ilk hatırladığı şeylerden bir tanesi. Siz zaten sonra alanın da uzmanlarından biri olduğunuz Türkiye'deki. Biliyorsunuz Srebrenica'daki soykırım. Ve Amerika operasyon çektiği zaman Sırbistan'a, hava operasyonu, bu aslında yasal bir operasyon değildi biliyorsunuz. Güvenlik Konseyi buna Rusya'nın vetosuyla izin vermemişti. O yüzden de ne oldu? Netice itibariyle operasyon yapılsa da aslında illegal bir operasyon oldu. Bugün Sırplara sorsanız birçok Sırp eminim ki bize yapılan Amerikan operasyonu illegaldi. Uluslararası yasalara aykırıydı diyecekler. Teknik olarak doğru. Her ne kadar orada soykırıma varan bir katliam da gerçekleştirmiş olsalar maalesef bu yapı çok kötü durumdaki insanları bile korumaktan, ki Avrupa'nın göbeğindeki çok kötü durumda olan insanları korumaktan bile aciz bir yapıya evrilmiş durumda.
Bir hocam ben her zaman Bosna Hersek'ten bir mayın olarak bahsediyorum. Çünkü ortada egemen bir devlet yok.
Yok.
Yani bir sömürge valisiyle Avrupa Birliği tarafından yüksek temsilci adını verdiğimiz, yani dünyada eşi örneği yok.
Atanan. Evet.
Bir yüksek temsilci var. İstediği yasayı değiştirebiliyor. İstediği siyasetçiyi görevden alabiliyor. Hani böyle bir durumda, böyle bir düzende nasıl devam edecekler? O da bir tartışma konusu ki hani çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Özellikle Kosova Savaşı daha sonrasında.
Estağfurullah.
Hala Kosova'nın Sırbistan toprağı olması Birleşmiş Milletler nezdinde.
Evet.
Ama Kosova'nın bağımsız olması, yüzden fazla ülkenin tanıması, dünyada zaten çok fazla gri alan yaratan, hani gücün bir takım şeyleri öteleyebildiği bir dünyadayız.
Evet. Ve ülkelerin aynen Türkiye'de dahil olmak üzere.
Ama şimdi
Hocam nükleer silahlar mı öteliyor, güç mü öteliyor? Ben hep onu düşünüyorum. Nükleer silahlar öteliyor gibi sanki biraz.
hocam hem güç hem nükleer silahlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. İşte o çizgi bir kere aşıldı. İşte Kosova'nın bağımsızlığında ki hem Bosna'da hem Kosova'da şu vardı. Rusya 90'larda. Putin'siz bir Rusya, yeniden kurulmaya çalışılan bir Rusya. O ara Amerika Birleşik Devletleri bir takım hamleler yapmaya çalıştı ama bu hamleler zayıf kaldı.
Çoğu. Evet.
Zaten Putin'in geri dönüşü, Ukrayna'daki krizler, Rusya, Gürcistan Savaşı, 2014 Kırım'ın ilhakı veya bugün devam eden süreç. Benim şöyle bir öngörüm var. Eğer Balkanlardaki süreç uluslararası hukuka uygun yürütülebilseydi belki bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
Hocam Amerika'da biraz sanki beklemiyormuş Soğuk Savaş'ın bitmesini. Baktığımız zaman bunu görüyoruz yani.
Hocam bu şey gibi, Soğuk Savaş'ın bitmesini çok istiyorlar ama sonrasında ne oluru hiç çalışmamışlar.
Evet. Resmen onu gördük biz aslında. Yani bu biraz hazırlıksız yakalanmış gibi. Şimdi baktığımız zaman 20 sene sonra, 30 sene sonra, 35 sene sonra çok olmuş, biz de yaşlanmışız. 35 sene sonra baktığımız zaman bunu görebiliyoruz ki yani Berlin Duvarı yıkılalı 35 sene oldu. Amerika'da çok hazırlıklı yakalanmamış belli ki.
Hocam biraz da Ulusal Güvenlik Danışmanı'ndan bahsetmek isterim, Mike Waltz'dan. Çok tartışıldı. Özellikle Türkiye'de çok tartışıldı.
Evet.
Hem PYD konusundaki tutumu hem İsrail'e verdiği destek hem de Ukrayna konusundaki tutumu. Tabii ki bizi burada ilgilendiren aslında Waltz'un Türkiye'ye bakış açısı. Ama ben Türkiye'de şunu gördüm. Waltz evet çok Türkiye'ye karşıtı bir isim gibi görünüyor ama baktım yani hiç mi doğru bir şey söylemiyor Türkiye hakkında. Mesela şeyi gördüm. İşte Ukrayna konusunda Türkiye'nin pozisyonunu takdir ediyor. Yine hatırlayalım hocam, İdlib'de bir sıkışmışlık vardı.
Evet.
Neredeyse belki de İdlib merkezli büyük bir savaş çıkabilirdi ve Türkiye'nin aldığı pozisyonu da takdir etti ki aynı Waltz Türkiye'nin İdlib'e gelmesini sağlayan operasyonlar için de Türkiye'ye yaptırım uygulanmasını isteyen Waltz.
Doğru.
Ama real politikte Waltz'un görüşlerinin değişebildiğini de gördük. Sizce Mike Waltz ki Amerika'da Ulusal Güvenlik Danışmanı çok önemli, başkanı direkt aslında enforme eden isim dünya siyaseti için, dünyadaki güvenlik politikaları için. Sizce Mike Waltz ve Türkiye ilişkisi nasıl olur hocam?
Ben tekrar söylüyorum, ben milletin düşündüğü kadar kötü olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu PYD'ye para harcamak konusunda Trump bence kararlı. Yani o işi komple PYD'den el çekecek manasında söylemiyorum ama en azından desteğin azalacağı aşikar. Bu da Türkiye için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bizim Amerika Birleşik Devletleri'yle ilk anlaşamadığımız birinci konu, İsrail-Filistin meselesi bir kenara koyacak olursak PYD meselesi.
Ve PYD'ye yardım ve yataklığı Amerika'nın azalırsa aslında bence çok daha pozitif bir şekilde ilişkiler gelişir diye düşünüyorum ben yani.
Tamam. Hocam size 3 tane sorum var bu konuyla alakalı.
Evet.
Türk-Amerikan ilişkileri nasıl düzelirle ilgili kendimce şöyle bir 3 şık koydum. 1. CAATSA yaptırımlarının kaldırılması dedim. 2. F-35'lerimizin, bakın F-35'lerimiz diyorum, bize teslim edilmesi. 3. Patriot'ların teslim edilerek aslında S-400 sorununun ortadan kaldırılması. Bu yeni dönem bunları görür müyüz hocam? CAATSA yaptırımları kalkar mıdan başlayalım.
Kalkar.
Çünkü biz düşman mıyız?
Değiliz. Müttefikiz.
Peki hocam F-35'lere geliyorum. Şöyle bir ekleme de yapayım. Türkiye F-35 projesinden çıkarıldı ama çok enteresan bir bilgi vereyim. Hala F-35'lerin 1035 parçası Türkiye tarafından üretiliyor ve Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim ediliyor.
Evet.
Bu dahi aslında sanki F-35 konusunda o hikayenin bitmediğinin bir göstergesi değil mi?
Ben karar alıcı olsaydım Türkiye'de F-35'leri çok önemsemezdim artık bu saatten sonra.
Ama hocam emeğimiz var, paramız var içerisinde.
Muhakkak var. Paramızı almamız F-35'lerin kendisini almamızdan daha önemli diye düşünüyorum ben.
Ben mutlaka ama mutlaka F-35'leri almamız gerektiğine inanıyorum. Almamız gerek ihtiyacımız olduğu için değil. Çünkü bu projenin mühendislik ve Ar-Ge tarafında vardık.
Doğru.
Ve mesela hala dünyada F-35'ler uçarken gövdesinde Türk bayrağı da var hocam.
Doğru.
Şimdi bir diğer konu da hocam Patriot konusu ki Trump'ın bu konuda Obama'yı eleştiren bir açıklaması olmuştu.
Tabii şey diyor, adamlar ne yapsın diyor, adamları vermedim Patriot'ları, adamlar S-400'leri almak zorunda kaldı diyor. Bizim için. Haklı. Yani biz kendi kendimize gidip de ben S-400 alacağım demedik ki. Patriot istedik, vermediler. Onun üzerine aldık yani.
Veya hem Rusya Ukrayna'da füzeler yağarken hem İran İsrail arasında füzeler yağarken herhalde biz şemsiyeyle kendimizi koruyamayacaktık.
Evet. İlla ki.
Şimdi hocam bu üçü benim görüşüme göre Türk-Amerikan ilişkilerinde işte söylem ve sığ tartışmaları <coughs> ötesine geçebilecek olan temel parametreler ve bu benim şahsi şartlarım ki zaten bunların hepsi çözülmesi için zaten bunları bağlayan şey de PYD gibi görünüyor ya.
Evet. Dördüncüsü de PYD meselesi tabii ki.
Ben PYD'yi hocam açıkçası kendi görüşümü söylüyorum. Ben yarının meselesi olarak görmüyorum. Bugünün meselesi ve Türkiye'nin çok rahatlıkla üstesinden gelebileceği bir mesele.
Elbette.
Hani Türk-Amerikan ilişkileri tartışılırken de PYD başlığına sıkıştırılmasından ziyade ortada bir güven meselesi var. Müttefiklik ilişkisi. Hani Amerika'yı sevip sevmemek değil mesele. Kağıt üzerinde ortak mı bu iki ülke? Ortak. Ve şu var, Türkiye şöyle bir garantör hocam. Sen benden daha iyi bilirsin.
Bulunduğumuz kıtada Avrupa ve Avrasya'yı bağlayan coğrafyada bütün Batı Avrupa dahil en büyük NATO ordusu Türkiye Cumhuriyeti'ne ait ve biz bütün Avrupa'nın güvenliğinden sorumluyuz.
Evet. Evet.
Bütün Avrupa Rusya bize saldıracak korkusu yaşarken. Şimdi düşünün, NATO'nun en büyük ordusuna İran'a, Rusya'ya, Çin'e uyguladığınız CAATSA yaptırımlarını uyguluyorsunuz. Bunun bir an önce çözülmesi, halledilmesi lazım ki müttefiklik ilişkileri normale dönsün.
Tabii tabii. Garip garip yani gerçekten. Çünkü yani mesela bir İran vatandaşının Amerika'ya gitmesi büyük bir olay. Fakat yeterli paranız şeyiniz varsa siz gidip Amerika'dan vize alıp tatile gidebiliyorsunuz mesela işte Kaliforniya'ya, Florida'ya veya New York'a neyse. Yani o yüzden de CAATSA yaptırımlarının Türkiye'ye yapılıyor olması da biraz tuhaf aslında. Yani bütün şeyden baktığınız zaman bütün oluşum ve gelişim süreci bayağı saçmaydı bu sürecin. Amerikalılar ideolojik baktıkları şeylerden zaman zaman içinde zaman geçtikçe, zaman ilerledikçe pişman olmaya devam edecekler diye düşünüyorum.
Peki hocam şöyle bir soruyla devam edeyim. Sadece Türk-Amerikan ilişkileri değil. Şimdi Biden dönemi dünya siyasetine aslında bir Rusya-Ukrayna savaşı, 7 Ekim sonrası da bir İsrail, Filistin, İran, Lübnan çatışması bıraktı ki hani aslında anlatının tersi, demokrat bir başkanın dünyaya iki tane büyük savaş bırakması ki bir de aslında gider ayak Ukrayna'da Amerikan füzelerinin Rusya'ya karşı, Rusya'nın topraklarına karşı kullanılmasını onayladı.
Evet. Ben onu olumlu buluyorum hocam. Onu söyleyeyim peşinen. Çünkü belli ki Trump zorla masaya oturtacak iki tarafı. Ve açıkçası hani Ukrayna işgal altında olan bir devlet olduğu için ve mazlum bir devlet statüsünde olduğu için benim gönlüm de Ukrayna'dan yana. Her ne kadar medyada biliyorsunuz Türkiye'de genel ana akım medyada muazzam bir Avrasyacı şey de olsa, ne diyelim, Rusçu, Avrasyacı bir akım ve kanat da olsa hani işin doğrusu şu: Ukrayna mağdurdur bu durumda net bir şekilde.
Rusçu.
Yok ya şu yani Zelenski yüzünden Rusya saldırdı gibi bir şey olamaz. Tamam mı? Çünkü bir size ne kadar kötü laf da dese siz onu yumruk atmamanız gerekiyor. Çünkü
Ya bir de hocam şu hani uluslararası hukuk bu kadar ayaklar altına ya Rusya işgalcidir nokta.
aynen ağlattı Rusya aynen. Evet bu kadar basit.
Rusya bir ulus devletin toprağını işgal etmiştir.
İşgal etti. Ve Türkiye Devleti, Cumhuriyeti Devleti'nin de tutumu budur. Rusya uluslararası yasaları, uluslararası meşruiyetleri her şeyi harcayarak bunu yapmıştır. Ve her ne kadar televizyondaki bazı işte yorumcular 3 günde 4 günde bitecek diye rüya da görseler o rüyalardan uyanmışlardır. 3 sene oldu. Bakın hala bin günü geçtik.
Ve Ukrayna başarılıdır netice itibariyle. Kendinden çok daha büyük bir orduya, kendinden çok daha büyük bir devlete karşı evet Batı'dan destek alarak ama öyle ama böyle kendini savunmayı bilmiştir. Bugün bazı Rus toprakları bile Ukrayna işgali altında biliyorsunuz. Bizim orada da Otokar'ın kirpileri biliyorsunuz orada. Otokar'a da buradan teşekkür ederim.
Hocam bu stüdyoya her oturduğumuzda bir otokara mesaj yolluyorsun.
Evet, bizim tuttuğum takım Gençler Birliği'nin sponsoru olduğu için tabii forma sponsoru. Ondan sonra yorumlara yazıyorlar işte niye Otokar'dan bahsediyorlar diye. Yapmak zorundayım. Orada kirpilerimiz de şey yapıyor. Sadece tabii Otokar da değil. İHA'larımız, SİHA'larımız da Ukrayna ordusuyla beraber çarpışıyor bugün. O yüzden de tabii
Hocam ben kendi fikrimi söyleyebilir miyim Ukrayna konusunda? Ben mucize bir çözüm beklemiyorum.
kimse beklemiyor.
Temel teorim ikinci bir Bosna hayırlı olsun. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü korunacak hocam. Ukrayna içerisinde bir Rus Cumhuriyeti kurulacak.
Ne büyük ihtimal.
Republika Ruski. Oradaki Rus üslerine ya daimi kalıcılık hakkı ya da çok uzun süreli bir şey verilecek.
Kırım
Rusya garantör olacak hocam. Kırım da bence o Ruski'nin bir parçası olacak ki Ukrayna'nın toprak bütünlüğü sağlanmış olacak ve şu hak olacak. Devlet başkanı Ukraynalı, yardımcısı Rus. Rus'un veto yetkisi var alınan kararlarda. Ukrayna yeni bir Bosna Hersek olaraktan dışarıdan baktığımız zaman egemen bir devlet, toprak bütünlüğü var. İçeride Rusya bayrağı dalgalanmıyor ama işin aslı öyle olmayacak. Rusya askerini orada bulundurmaya devam edecek.
bu Ukrayna için kötü bir senaryo ama
Ukrayna için kötü bir senaryo ama dışarıya Batı'nın satması için bakın Rusya'yı Ukrayna'dan çıkardık. Ukrayna aynı sınırlarıyla devam ediyor demek için.
Putin istediğini almış olacak ama bu.
Kesinlikle Putin istediğini alacak ama kağıt üzerine biz haritalara baktığımız zaman Ukrayna Kırım'ıyla birlikte orada duracak hocam.
İnşallah bundan daha iyi bir şey olur Ukrayna için. Ha ama tabii ben o yüzden zaten Biden'ın bu füzeleri kullanma yetkisini verdiğini düşünüyorum. Masaya oturdukları zaman madem bunlar masaya oturacak 3 ay sonra bari bir de füze desteği de verelim ki masaya oturabildiği kadar güçlü otursun Zelenski diye düşünüyor bence.
Hocam bunu söylememin sebebi herkesin ağzında bir toprak bütünlüğü meselesi var.
Evet.
Putin de diyecek ki tamam toprak bütünlüğü. Ben de bunları bunları istiyorum bu toprak bütünlüğünün içerisinde. Yani şöyle düşün hocam, bir Kıbrıs'ı kuran Londra-Zürih anlaşmalarıyla Dayton Barış Anlaşmalarının benzeri, her ikisi de nasıl bir çözüm değil çözümsüzlük getirmişse Ukrayna'da yeni bir mayın tarlası.
Bir tek şunu merak ediyorum. Kırım'daki bu meşhur limanı kim kullanacak?
Ruslar kullanacak hocam.
O zaman niye bu savaştık? Yani bir fıkra vardır ya klasik, ağa ile marabası eşeğin üzerinde girerler, sırayla binerler, inerler. En son derler ki aynı iş başladığı yere dönünce peki biz bu işi niye yaptık derler. Tam o fıkraya dönmüş olmuyor mu?
Oluyor hocam ama dünya böyle bir yer değil mi?
Keşke olmasaydı o zaman. Bu kadar insan boşa mı öldü yani?
Ne yazık ki evet.
Ama en azından şunu görmüş olduk. Rusya'nın bize anlatıldığı kadar güçlü ve kuvvetli bir ülke olmadığını görmüş olduk. Rus ordusunda açıkçası kağıttan kaplan, Mao'nun metaforunu kullanalım, kağıttan kaplan olduğunu görmüş olduk.
Veya tam tersi Rusya'nın beklendiği gibi kısa sürede diz çöktürülemediğini de gördük hocam aynı zamanda.
Ama ordusunun da olduğu kadar kuvvetli, toplumun tahmin edilenden, Rus sosyolojisinin tahmin edilenden daha kuvvetli ve daha birbirine bağlı olduğunu ama Rus ordusunda beklenenden daha kötü performans gösterdiğini gördük aynı anda. Rusya için bir artı bir eksi yazar yani.
Doğru diyorsunuz. Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şunu da söyleyelim. Elon Musk
Aa, evet, Elon Musk'a değinmedik.
önemli bir şey. Atılım var burada Elon Musk'ta. Devletin harcamalarını kısacaklar. Bakalım ne olacak. Enteresan ve eğlenceli günler bizi bekler gibi. Amerikan siyasetiyle ilgilenenlere.
Bence hocam ayrı bir bölüm yapalım Elon Musk ve Amerikan politikası üzerine.
Yapalım.
Tamamdır. Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Değerli AltıYedi izleyenleri, Alihan hocamızla Amerikan seçimlerini ve sonrasını ve dünya siyasetine etkilerini konuştuk. Her zaman söylediğimiz gibi bizi takip etmeyi unutmayın. Yukarıda elimin olduğu yerden 6-7'yi takip edebilirsiniz. Teşekkürler.